Evet arkadaşlar. Kurt gelmiş. Şimdi duman ve panteri alıp gideceğim. Duman elimde. Kurdu görüp öyle bırakmak istiyorum çünkü başka türlü kaçıyor. Durun gelsin. Koş duman. Tut duman. Evet arkadaşlar. Gördüler. Zindanı da bıraktı. Uçtular vallahi. Boncukmuş, bir şey yapmadılar. Köpekmiş ya. Allah'tan karışmadılar. Gel zindanı da bıraktırdım dedim üçü birlikte gitsinler, meğer köpekmiş ya. Evet arkadaşlar, bunlar geldik, kurt duyumu aldık. Zindanı da bıraktırdım. Şimdi zindanı yakalamazsam zindan dumanı alıp kim bilir nereye gidecekti. Siz de gel. Siz de gel. Siz de gel. Siz de gel. Zindan gel. Siz de gel. Gel. Zindanı tutacağım da inşallah dumanla panter kavga etmezler. Bakın. Tamam gel gel. Bu çok sıkıntılı. Tamam panter bu tarafa gelme. Panter gelme buraya. Gel gel. Gel gidelim. Artık millet o kadar korkmuş ki burada aşağıdan bir şey geçti mi hemen kurt diyorlar. Gerçi o da yani kurda benziyordu. Gelin tamam gelin hadi. Gel bunları sağ salim eve götürürsen tamamdır.
Tamam gelin. La bu sefer duman onun önünü kesiyor. Panter sürekli dumana karşı çıktığı için artık duman sinirleniyor. Gerçek yüzünü ona gösteriyor bakın. Tamam. Tamam tamam gel. Yani ben sizden uzaklaşayım. Ama demek ki bu üçü yani süper ekip olurlar. Gelin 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 gidelim gel. Sağ salim sizi bir eve götürürsem tamamdır. Hadi geldim o. Bu sefer de duman panterin önünü kesiyor ya. Tamam tamam. Tamam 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 değil mi? Tamam. Tamam. O da zindan işini öyle yapıyor ya. Burası kolay da ben evine gidince ne yapacağım? Hadi gel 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 panter gel panter. Gel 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 gel. Zindan hamileymiş. Başka bir şey dinlemiyor. Uçuyor vallahi zindan. Allah Allah. Tamam gel gel panter gel. Duman niye karışıyorsun pantere? Tamam tamam sakin sakin. Duman da şimdi diyor bu evdeyken artistlik yapıyor. Şimdi yapsın da göreyim gibi. Tamam gelin. Kapat kapat. Kapat. Ya her taraftan gidip panterin önünü kesiyor. Gel panter gel duman.
Allah Allah. Tamam gel. Gel panter, gel panter. Panter de kendini dikenlerin arasına koyuyor. Gel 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 gel. Ha sen öyle önden gel. Sen duman karış. Aa, bak, bak. Bu sefer de bu durmuyor. Tamam gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelin gelin. Sağ salim bunları eve götürürsen başka bir şey istemiyorum. Dumo Bey. Allah Allah. Tamam. Dumo tamam gel Dumo. Allah Dumo panteri bırakmıyor. Gel Dumo gel gel. Gel Dumo. Tamam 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 sakin sakin. Az kaldı. Şu eve bir ulaşsaydık tamam. Evet arkadaşlar ben hızlı bir şekilde bunları bağlayayım. Bunlar birbirine hırlıyor. Kavga etmeden dumanı tutayım. Gel panter. Panter gel. Bakın bakın. Panteri köşeye sıkıştırmış Duman Efendi. Tamam hadi gel hadi gel. Gel Duman. Gel Duman gel gel gel. Of. Dumanı tutsam tamamdır. Tamam. Panter sakın yaklaşma panter. Duman gel Duman gel. Duman gel Duman gel. Duman gel Duman gel Duman gel. Evet arkadaşlar. Dumanı getirip bağladım. Sağ salim. Çok şükür kavga etmediler ben buraya ama yani duman panteri fena sıkıştırdı yani. Panterin en ufak bir şeyinde pantere dalacaktı. Ama Allah'tan bir şey olmadı. O köpek de aşağıda o dikenlerin arasına girince normal olarak onlar da hani kurt sanmış. Aradılar, ben de ilk önce panter ve dumanı götürdüm, sonra Zindanı da bıraktırdım. Zindan da gelince üçü gidince baktım ki köpek. Allah'tan köpek böyle cılız bir şeydi, karışmadılar. Hiçbiri de karışmadı. Biliyorsunuz Dumo böyle zayıf köpeklere karışmıyor. Değil mi Dumo? Gel Panter, gel gel gel, seni içeri koyayım. Evet arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olun.